1. Türkiye'de Demokrat Parti döneminde tarım alanında hangi değişiklikler yapılmıştır? A) Tarımda makineleşme ve modernleşme sağlandı ve köylüye kaliteli tohum ve gübre verilmiştir. C) Tarım alanları ve tarımsal üretim artarken tarım ürünlerine talep de artmıştır. D) Karayolu yapımına hız verilerek köyler kasaba ve şehirlere bağlanmıştır. Böylece köylü ürünü pazarda satmaya başlamıştır. E) Konya Şeker Fabrikası kurulmuştur. 2. Demokrat Parti iktidara geldikten sonra din alanında hangi yenilikleri yapmıştır? a. Türkçe okunan ezan Arapça okunmaya başlandı. b. Radyodan dini program yayınlarına başlandı. c. İlkokullara ve ortaokullara zorunlu din dersleri konuldu. d. Ankara Üniversitesi'ne bağlı ilahiyat fakültesi kuruldu. 3. Demokrat Parti döneminde meydana gelen 6-7 Eylül olayları nedir? 6 Eylül 1955'te Atatürk'ün Selanik'teki evine bomba atıldığı yönünde çıkan haberler üzerine galeyana e gelen bir grup tarafından İstanbul'daki Rumların ev ve eşyerleri tarif edilmiş, mezarlık ve kiliseleri yağmalanmıştır. Ordu birliklerinin müdahalesiyle bastırılan olaylar sonucunda sık yönetim ilan edilmiştir. 4. 6-7 Eylül olaylarının çıkmasına sebep olan olay hangisidir? Londra'da, İngiltere, Türkiye, Yunanistan arasında... Kıbrıs görüşmeleri sürerken 5 Eylül 1955'te Atatürk'ün Selanik'teki evine bomba atılması 6-7 Eylül olaylarının çıkmasına neden olmuştur. 5. 6-7 Eylül olaylarının sonuçları nelerdir? İstanbul, Ankara, İzmir'de sıkı yönetim ilan edilmiştir. Olaylar diğer kentlere de yayıldığından meclis olağanüstü toplanmıştır. Emniyet amirliklerince komünist olarak bilinen 48 kişi tarih ve tarih suçlamasıyla tutuklanmıştır. 6-7 Eylül olaylarında zarar gören kiliselere 10 milyon lira avans verilmiştir. 6-Türkiye'de 14 Mayıs 1950 tarihinde yapılan seçimlere hangi siyasi partilere katılmıştır? CHP, Demokrat Parti, Millet Partisi, Milli Kalkınma Partisi, Toprak, Emlak ve Serbest Teşebbüs Partisi, Türk Sosyal Demokrat Partisi ve İşçi Partisi. 7- 27 Mayıs 1960 itilalinin sebepleri nelerdir? Kardeş kavgası, ölçüsüz dış borçlanma, iç ve dış politikadaki basiretsizlikler, bağımlılıklar ve akıl almaz ödünler, üstüne üstlük bir de Atatürk aydınlanmasının yok edilmesi, fakirlik gibi nedenler Türkiye'de darbeleri tetiklemiş layıklık, Atatürkçülük düşüncesinin zarar görmesi, layıklık ilkesine aykırı uygulamaları durdurmak için yapılmıştır. Demokrat Parti 1957 seçimlerini kaybetme korkusuyla, medya ve muhalefet partilerinin üzerine gidilmiştir. Çıkarılan basın yasasıyla resmi şahıslar hakkında kötü düşünceye sebep verecek haberler yasaklandı. Menderes hükümetinin uygulamaları ve çıkardığı yasalar birçok subay, Demokrat Parti iktidarının kemalist ve layık rejimi tehdit ettiğini düşünmekteydi. Ekonomik kriz havasının darbenin etkenlerinden olduğu belirtilmektedir. 8 stratejik silahların sınırlandırılması görüşmeleri hakkında bilgi verilmiş. ABD ile SSCB, Soğuk Savaş'ın süper güçleri arasında mermi ve silahlanma kontrolü konusunda yapılan ikili görüşmeler ve uluslararası anlaşmalar. 9. 1 Ağustos 1975 tarihinde 35 ülke tarafından imzalanan Avrupa Güvenlik ve İşbirliği Konferansı'nın ana belgesi hangi karardır? Cevap Helsinki Sonuç Belgesi. 10. Hangileri Agit'in temel bölgelerini oluşturur? a. Helsinki Nihai Senedi b. Paris Şartı c. Avrupa Güvenlik Şartı 11. Helsinki Nihai Senedi'nin 10 temel ilkesi hangileridir? 1. Egemen eşitlik ve egemenliğe saygı 2. Kuvvet kullanmaktan veya kuvvet kullanma tehdidinden kaçınma 3. Sınırların ihlal edilmezliği 4 devletlerin toprak bütünlüğünün korunması, 5. anlaşmazlıkların barışçı yollardan çözümü, 6. iç karışmama, 7. insan hakları ve temel özgürlüklere saygı, 8. hakların eşit haklardan ve kendi kaderlerini tayin hakkından yararlanması, 9. devletler arasında işbirliği, 10. uluslararası hukuktan doğan yükümlülüklerin iyi niyetle yerine getirilmesi. 12. Helsinki Nihai Senedi, hangi üç temel bölümlerden oluşur? 1. Avrupa güvenliği ile ilgili sorunlar. 2. Çevre, teknoloji, bilim ve ekonomi alanlarında işbirliği. 3. İnsani boyut ve diğerlerinde işbirliği. 13. Helsinki Nihai Senedi'nde hangi temel konular ele alınmıştır? 1. Güvenlik. 2. İnsan hakları. 3. Ekonomi. 14. 1815 viyana kongresi'nden sonra avrupa'da bu nitelikte yapılan en geniş ve ilk devletler arası toplantı hangisidir 1975 helsinki nihai senedi 15. helsinki nihai senedi'nin kabulü ile başlayan ve helsinki süreci olarak da anılan konferanslar dizisi hangileridir 1. belgrad 2. madrid 3. viyana 4. helsinki 5. Budapeş'te 16. Stratejik silahlar sınırlandırma görüşmeleri ne zaman ve nerede başladı? 17 Kasım 1969'da Helsinki'de başladı. 17. Helsinki Nihai Senedi'nin amacı nedir? Kaç yılında kabul edilmiştir? Helsinki Nihai Senedi'nin amacı Avrupa'da karşılıklı güven anlayışının güçlendirilmesi, barış ortamına elverişli şartların geliştirilmesi, demokrasi ve insan haklarının zemin kazanmasına katkıda bulunmaktır. 1975 yılında kabul edilmiştir. 18. Avrupa Güvenlik ve İşbirliği Konferansı'nın amacı nedir? Avrupa'da soğuk savaşın yarattığı gerginliğe son verilmesi, güvenlik ve istikrarın sağlanması, devletler arasında işbirliğinin geliştirilmesidir. 19. Avrupa Güvenlik ve İşbirliği Konferansı'nın ilk toplantısı nerede yapılmıştır? 1973 tarihinde Helsinki'de yapılmıştır. 20. Paris şartı nerede, hangi sloganla ortaya çıkmıştır? Fransa'nın başkenti Paris'te yeni bir Avrupa için ilk adım sloganı ile sunulmuştur. 21. Avrupa Güvenlik ve İşbirliği Konferansı ne zaman ve nerede tam olarak kurumsallaşmıştır? Avrupa'da Paris'te Paris şartı ile kurumsallaşmıştır. 22. Paris şartında alınan hangi kararlar Avrupa Güvenlik ve İşbirliği Konferansı'nın kurumsallaştığını gösterir? Avrupa'da yaşanan tarihi gelişmeler karşısında nihai senedin hükümleriyle temel ilkelerinin teyidi, AGİK sürecinin tüm boyutlarıyla daha ileriye götürülmesi, sürece ivme ve kapsam kazandırılması ve bunun için gerekli mekanizmaların oluşturulması sağlanmıştır. Paris zirvesi bu nedenle AGİK için önemli bir dönüm noktası teşkil etmiş ve Paris Şartı'nın kabulüyle AGIT bir konferans süreci olmaktan çıkartılıp kurumsallaşmanın ilk adımları atılmıştır. 23. AGIT'in kurucu belgesi olarak kabul edilen Helsinki Nihai Senedi'nden sonra imzalanan en önemli belge hangisidir? Cevap: Paris Şartı. 24. Paris Şartı'nın etkili olmasında hangi dış gelişmeler etkili olmuştur? 1990 yılında Soğuk Savaş sona ermiştir. Komünizm çökmüştür. Bölünmüş Avrupa tekrar birleşmiştir. Bu tarihten itibaren barış içinde demokratik ve birleşik bir Avrupa'nın yaratılması için AGK'nin kuvvetlendirilmesi gayretleri yoğunlaşmıştır. 25. Paris Şartı'nın önemi nereden kaynaklanmaktadır? Soğuk Savaş'ın ve Avrupa'nın bölünmüşlüğünün sona erdiği ilan edilmiştir. Avrupa'da karşılıklı saygı ve işbirliğine dayalı yeni bir dönemin başladığı ilan edilmiştir. Demokrasi, insan hakları, temel özgürlükler ve bu hukukun üstünlüğü ülkesine bağlılık kararı alınmıştır. 26. Avrupa'da güvenlik ve istikrar fikri ilk ne zaman ve hangi blok tarafından ortaya atılmıştır? 1950'lerin ortasından itibaren Doğu bloğu tarafından ortaya atılan bir fikirdir. 27. Doğu bloğu ile Batı bloğu arasındaki hangi gelişmeler yumuşama dönemine girildiğini gösterir? 1970'lerin başında ABD ile SSCB arasında imzalanan SALT-1 anlaşması, Batı Almanya'nın Polonya ve Çekoslovakya ile olan Doğu sınırlarının tanıması, Batı Almanya'nın Doğu Almanya ile ilişkiye girmeyi kabul etmesi gibi gelişmeler yumuşama dönemine girildiğini gösterir. 28. Avrupa Güvenlik ve İşbirliği Teşkilatı hakkında bilgi veriniz. 1975 yılında 35 ülkenin devlet ve hükümet başkanları tarafından imzalanan Helsinki Nihai Senedi ile başlayan sürecin günümüzde vardığı aşamadır. 29. İnsan hakları ile ilgili uluslararası belgeler hangileridir? İnsan hakları evrensel bildirgesi, Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi, Helsinki Nihai Senedi, Varis Şartı, Çocuk Hakları Sözleşmesi. 30. Stratejik silahların sınırlandırılma görüşmeleri, hangi iki ülke arasında imzalanmıştır? Sovyetler Birliği ve Amerika arasında imzalanmıştır. 31. Stratejik silahların sınırlandırılması konusunda hangi görüşmeler yapılmıştır? SALT-1 ve SALT-2 32. SALT-2 anlaşması niçin yürürlüğe girmemiştir? SALT-2, Amerikan kamuoyunda ağır tenkitlere uğradığından Amerikan Kongresi tarafından onaylanmamıştır. 33. Bağlantısızlar hareketi ne anlama gelmektedir? Kendilerini hiçbir güç bloğuna dahil veya hariç olarak kabul etmeyen, yüz üzerinde ülkenin bir araya gelerek oluşturdukları bir uluslararası oluşuma verilen isimdir. 34. Bağlantısızlar hareketinin amacı nedir? Üye ülkelerin milli bağımsızlığını, egemenliğini, toprak bütünlüğünü ve güvenliğini, sömürgecilikten, yayılmacılıktan, ırkçılıktan ve her türlü dış baskı, istila, işgal ve müdahaleden korumaktır. 35. Bandung Konferansı hakkında kısa bilgi veriniz. Endonezya'nın Bandung kentinde 18-24 Nisan 1955'te toplanan ve o dönem yeni bağımsızlığını kazanan Asya-Afrika devletlerini bir araya getiren konferanstır. Bağlantısızlar Hareketi'nin bir parçasıdır. 36. 1948 Arap İsrail Savaşı hakkında bilgi verilir. 14 Mayıs 1948'de İsrail devletinin kurulmasından hemen sonra genel bir Arap taarruzu ve dolayısıyla Arap İsrail Savaşı başladı. Gerilla mücadelesi şeklinde başlayan savaş Mısır, Suriye, Ürdün, Lübnan, Irak ve Suudi Arabistan'ın da katılmasıyla büyümüş ve 8 ay kadar devam ettikten sonra 7 Ocak 1949'da Rodos adasında imzalanan ateşkes anlaşmasıyla son bulmuştur. 37. Süveyş krizi nedir? Süveyş krizi 1956 yılında İsrail, İngiltere ve Fransa'nın oluşturduğu gizli ittifak ile Mısır arasında yapılan savaştır. Mısır lideri Nasır'ın Süveyş kanalını millileştirdiğini açıklamasından sonra çıkan savaş, Sovyetler Birliği'nin Londra ve Paris'e atom bombası atma tehdidi karşısında İngiltere ve Fransa'nın geri adım atmasıyla sonlanmıştır. Süveyş krizi 2. Dünya Savaşı öncesinde dünyaya egemen olan Batı Avrupalı devletlerin mutlak egemenliğinin son bulduğunu ve artık Amerika'nın desteği olmadan hareket edemeyeceklerini göstermiştir. 38. OPEC ne anlama gelir? Net petrol ihraç eden ve bilinen dünya petrol rezervlerinin 3'te 2'sini ellerinde bulunduran 12 ülkenin oluşturduğu konfederasyondur. 39. OPEC ne zaman kurulmuştur? 9-14 Eylül 1960 tarihinde Vadat'ta toplanan bir konferans sonucunda resmen kurulmuştur. 40. OPEC kurucu üyeleri hangi ülkelerdir? Suudi Arabistan, İran, Kuveyt, Irak ve Venezuela'dır. Kuruluşa sonradan Katar, Libya, Endonezya, Ekvator, Birleşik Arap Emirlikleri, Cezayir, Nijerya, Gabon ve Angola katılmışlardır. 41. OPEC teşkilatının kuruluş amacı nedir? Bir kartel değil, bağımsız petrol üreten ülkeler arasında işbirliğini geliştirmeye amaçlayan bir kuruluştur. Öte yandan petrol fiyatlarını ve üretim miktarlarını belirlemesi açısından kartel özelliği göstermektedir. 42. Avrupa Birliği nedir? Avrupa Birliği, barış korumak ve ekonomik ve sosyal ilerlemeyi pekiştirmek amacıyla bir araya gelmiş 15 üye devletten oluşur. Birliğin içinde ortak kurumları bulunan üç topluluk yer alır. Bunların içinde ilk kurulanı 1951 tarihli Paris Anlaşmasıyla Avrupa Kömür ve Çelik Topluluğu olmuştu. Daha sonra 1957 tarihli Roma Anlaşmasıyla Avrupa Ekonomik Topluluğu ve Atom Enerjisi Topluluğu kuruldu. Topluluklar bu sürecin sonunda üye devletler arasında bütün iç sınırlar kaldırarak tek bir pazar kurdular. 1992'de Maastricht'te imzalanan Avrupa Birliği anlaşması ile ekonomik ve parasal birlik doğrultusunda ilerleyen ve belirli alanlarda hükümetler arası işbirliğini içeren bir Avrupa Birliği kuruldu. 43. Avrupa Birliği'nin kurucu üyeleri hangileridir? Almanya Belçika, Hollanda, Fransa, İtalya ve Lüksemburg. 4. Avrupa Birliği'ni yöneten kurumlar hangileridir? Demokratik yollarla seçilen parlamento, üye devletleri temsil eden ve bakanlardan oluşan konsey, Avrupa Devlet ve Hükümet Başkanları Doğruğu, anlaşmaların koruyucusu olan komisyon, topluluk hukukuna, uyulması, topluluk hukukuna uyulmasını sağlayan Adalet Divanı ve birliğin mali yönetimini izleyen Sayıştay, Ayrıca ekonomik, sosyal ve bölgesel çıkar gruplarını temsil eden çeşitli danışma kurulları vardır. Birliğin dengeli gelişimine katkıda bulunan projelerin finansmanını kolaylaştırmak amacıyla kurulmuş olan bir Avrupa Yatırım Bankası bulunmaktadır. 5. Avrupa Birliği'nin hedefleri nelerdir? Avrupa vatandaşlığı kavramının oluşturulması, özgürlük, güvenlik ve adaletin güvence altına alınması, ekonomik ve sosyal gelişmenin desteklenmesi, dünyada Avrupa'nın rolünün vurgulanması. 46. Avrupa ekonomik topluluğunun görevleri nelerdir? Bir ortak Avrupa pazarını kurmak, üyelerin ekonomi politikalarını yaklaştırmak, üyeler arasındaki ilişkilerin ve yaşam düzeylerinin dengeli ve devamlı gelişmesini sağlamak, ekonomik ve parasal birlik oluşturmak, ortak bir politika, ortak bir dış politika ve güvenlik politikası uygulamak, birlik vatandaşlığı kavramını oluşturmak, hukuk ve içişleri alanında daha sıkı işbirliğini geliştirmek, insan haklarını topluluk hukukunun genel ilkesi olarak kabul etmek. 47. Avrupa Ekonomik Topluluğu'nun hedeflere ulaşabilmek için yaptığı faaliyetler nelerdir? Bir Avrupa Yatırım Bankası kurmak, üye ülkeler arasındaki ticarette vergi ve resimlerden arınmak, miktar kısıtlanmalarını kaldırmak, bir ortak gümrük tarifesi tesis etmek, üretim faktörlerinin serbest dolaşımını sağlamak, tarım, balıkçılık, ulaştırma, çevre alanlarında ortak politika belirlemek, ortak pazarda rekabet ortamı yaratmak, ulusal mevzuatların uyumunu sağlamak, üye ülkelerin ekonomi politikalarında sıkı koordinasyonu sağlamak. 48. Avrupa topluluklarını kuran anlaşmalar hangileridir? 1952 Paris Anlaşması, 1958 Roma Anlaşması 1958 Roma Anlaşması 1967 Füzyon Anlaşması 1973 Danimarka, İrlanda ve İngiltere'nin katılma anlaşması 1981 Yunanistan'ın katılma anlaşması 1986 İspanya ve Portekiz'in katılma anlaşması 1987 Tek Avrupa Senedi 1993 Maastricht Anlaşması 1995 Avusturya, İsveç ve Finlandiya'nın katılma anlaşması. 1999 Amsterdam anlaşması. 49. Kıbrıs Barış Harekatı sonrasında Türkiye'ye silah ambargosu uygulayan ülke dışarıdakilerden hangisidir? Cevap Amerika Birleşik Devletleri. Enosis nedir? Enosis, Megole İda hedefi çerçevesinde Kıbrıs'ın Yunanistan'a bağlanmasını ifade etmektedir.